Herkese merhaba arkadaşlar. Retro Arşiv'e hoş geldiniz. Pokemon Revolution Online oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bölümleri izlemeseniz kanalda bulabilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Bu bölümde kısa bir video olacak arkadaşlar bu bölüm. Şöyle ki büyük uğraşlar verdim. Dağları, tepeleri, ovaları, bayırları gezdim. Her yerlere gittim geldim. Ve sonunda abi bedava binek alabilmek için, bedava Arcanine bineği alabilmek için gerekli Pokemon'ları yakaladım. Bir adet Chansey. Chansey'i nereden yakaladım? Şöyle haritaya geliyorum abi. Chansey'i Rot 13'ten, Patika 13'ten yakaladım. Orada Chansey olması lazım. Şöyle Pokédex'e tıkladığınız zaman bu arada şöyle bir gelelim. Atıyorum Pokédex'e tıkladın. Sen Chansey yakalamak istiyorsun. Bunlardan daha önce de bahsettim ama göstereyim yine. Şöyle geliyorum Chansey'e. Chansey, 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 Chansey. Chansey, Chansey. Heh. Bak abi ne diyor? Rot 14'te çıkıyormuş. Rot 13'te çıkıyormuş. Ne zaman çıkıyormuş? Gündüz çıkıyormuş. Day. İşte ne gün doğarken sabah, öğlen saatinde ve akşam saatinde çıkıyormuş. Aynı şekilde Kangaskhan'ı Safari Zone'dan yakaladım. Fuşya şehrindeki Safari Zone buradan. Bayağı uğraştık abi. Şu Safari Zone'dan yakaladık Kangaskhan'ı. Ve Dratini'yi Johto bölgesinden. Abi güzel de bir Dratini ha. Fena değil. Speed'i düşük olması kötü. Ama onun haricinde Special Defense da kötü. Atak güzel. Physical atak bir Dragonite'a dönüştürülebilir. Yani kötü değil. Aman aman o süper de değil. Adamant olsa iyi olurdu. Physical ataklar zaten genelde. Aqua Tail, Dragon Tail hepsi physical atak olduğu için physical atak bir Dragonite ileride yapılabilir. Neden olmasın ki, HP'si de güzel. Atağın böyle süper değil de iş yapar. Bunu da nereden yakaladım? Çok konuştum yine. Dragon's Den'den, Ice Path'ten değil. Dragon's Den'den yakaladım. Şurası abi. Blackthorn şehri Gym Leader ile kapışmıştık. Önceki bölümlerde izleyebilirsiniz. Orada hemen Gym'in arkasında, arka kısımda şey var abi. Bir göl var. Gölden içeri gittiği zaman bir mağara var. Orada Dragon's Den var. Dragon's Den'i de gösterdim daha önceden. Oradan bayağı bir uğraştım. Herhalde bir günümü falan aldı. Çok uğraştım, yakaladım. Ve sonunda bedava Arcanine bineği almak için gerekli takımı topladım abi. Şimdi hızlıca bedava bineği nereden aldığımı göstereceğim. Daha önceden yine gitmiştik. Çok ilk baştaki bölümlerde size buradan bahsetmiştim. Abi bunlar sıfırlanmıştır bile. Bak bizle kapışmak isterler birazdan. Şöyle ne yapacağım? Hızlıca kimseye bulaşmadan, suda sakinken şuradan kıvrılıyorum abi. Tentacool geldi bana saldırdı. Şuradan hemen kıvrılıyorum. Chansey failed to run away. Oo, barrier kullandı Tentacool. Dur, Chansey ile kapışacak bir tane, ne yapak? Takedown yapalım.
<laughs> Saldırı da yok ki. Hi. Dur. Pokemon değiştireyim hemen. Ne yapayım? Golduck'a geçeyim. Abi ne uğraştırdım be. Hemen şuradan bir güzel damage çakalım sana. Bir Zen Headbutt. Poison types'ın. Super effective. Hemen Emmi'ye gidiyoruz. Arcanine Farm'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Daha önceden gitmiştik. Dediğim gibi Arcanine Farm'a gideceğiz. Chansey 28 oldu bu arada. Chansey'i göstereceğiz. Kangaskhan'ı göstereceğiz. Dratini'yi göstereceğiz ve bize Arcanine verecek. Emmi bize Arcanine verecek. Hızlıca şuradan çıkıyorum. Çıkamıyorum. Tentacool geldi. Ne uğraştırdım be. Ver abi. Failed Runaway yine mi ya? Pokemon level'ı çok düşük. O yüzden karşıdaki Pokemon'dan kaçmak zor oluyor. Golduck takım başına alsak daha güzel olacak. Çok uğraştırıyorsun çünkü böyle bizi. Gerçekten oyunda free bir şey alabilmek için veya bazı questleri yapabilmek için çok uğraşmak gerekiyor. Kimisi saat istiyor mesela. Atıyorum Legendary Pokemon çıkacak veya bir şey olacak. Bayağı bir saat oynamış olman gerekiyor veya bilmem kaç yüz tane Pokemon yakalamış olman gerekiyor. Bilmem kaç yüz tane Pokemon görmüş olman gerekiyor falan. Adamlar oyuncu oyunu tutmak için gerçekten elinden geleni yapmışlar. Bayağı zorlamışlar abi oyunu. Normal konsol oyunlarından daha zor ve buradan çıkamıyormuşuz bu arada. Onu fark ettim şimdi. Tekrar suya dalıyorum. Hop culup culup yüze yüze gidiyoruz. Bak Arcanine Farm var burada. Bedava Arcanine bini alacağız. Abi ne uğraştık be. Ver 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 ver. Arcanine Farmer emmi. Evet. Dratini yakaladım. Kangaskhan'ı yakaladım. Chansey'i yakaladım. Ne duruyorsun? Helva yapsana. Dratini istiyormuş. Kangaskhan istiyormuş. Evet şimdi Chansey diyor. Ver abi. Evet diyor. Sen gerçekten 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 gerçek bir Pokemon eğitmenisin diyor. Harika, mükemmel diyor. Sana diyor bu hediyeyi veriyorum diyor. Umarım üzerine tam oturursun. Üzerine tam oturur değil, üzerine sen tam oturursun. Arcanine bineği verdi. Bunu kullanırken diyor, sürerken diyor çok mutlu ol. Umarım diyor mutlu olursun. Benim diyor Arcanine'ım en hızlı Arcanine'ıdır diyor. En hızlı Arcanine'ıdır yalnız. En hızlı Arcanine'dır diyor. Haydi. Ama bununla kapışamazsın diyor. Sadece sürmek için. Ve evet abi. Hemen 0 kilometre yeni 2016 model Arcanine bineğimiz geldi. Shop item'ı hem de. Haydi Arcanine'a binelim abi. Ne uğraştık be. Abi ne uğraştık. Gel Arcanine. Nereye gittin lan? Evet. Canavar gibi be. Şuna bak. Şuna bak. Şunun hızına bak. Şunun güzelliğine bak. Çıktık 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 çıktık. Bun bun çıktık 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 çıktık. Gerçekten adamlar güzel Arcanine bineği yapmışlar. Neyse abi. Arcanine bineği almanın da yolunu gösterdim. Bayağı uğraştım ama gerçekten sağlam farm yapmanız gerekiyor. Emin olabilirsiniz. Saatlerce o Pokemon'ları yakalamak için uğraşmanız gerekiyor. Çünkü bunlar gerçekten nadir çıkan Pokemon'lar. Chansey çok uğraştırmamıştı. Kangaskhan'da bir 20k parama sebep oldu. Bir 20k para harcadım Kangaskhan için.
Safari Zone'da herhalde bir 4-5 defa girdim Safari Zone'a. 20-25K para harcadım. Arcanine bineği için Kangaskhan'ı yakaladım ama Dratini, abi Dratini'yi şöyle söyleyeyim size. Farm yapmak için şu benim Dragonite'ımı biliyorsunuzdur, 80 level'larda falandı. Onu 95 level'a kadar kastım orada. Yani sadece Dratini yakalamak için ve 50K falan da para kastım. Abartmıyorum size. O 50K parayla da işte gittim Kangaskhan'ı yakalamak için Safari'ye girdim. Hemen hızlıca buradan çıkacağım. Yeni Arcanine bineğim. Güzel oldu abi. Dediğim gibi shop'a binek için para vermeden bu şekilde Arcanine'ı alabiliyorsunuz. Bunu da size göstermiş oldum. İlerleyen zamanlarda yine quest'leri yapacağız. Seri devam ediyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir bölümün daha sonuna geldik. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.